Teknolojioku'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rampage Diyez'in incelemesini yapacağız. Bu yayıncılar için geliştirilmiş bir mikrofon. En önemli özelliği ise sunduğu tatminkar özelliklerinin yanında arkadaşlar bizlere oldukça uygun bir etiket fiyatı sunuyor olması. Peki bu mikrofon bizlere neler sunuyor? Gelin hep beraber göz atalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz artık günümüzde yayıncı olmak hiç de zor değil. Kalburüstü bir telefonunuz varsa, son 3-4 yıl içinde bir telefon aldıysanız zaten kamerası iyi sayılabilir niteliktedir ve bu kamerayla yeterli ışık altında oldukça iyi videolar çekebilirsiniz ki bunun yanında bir laptopunuz vesaire varsa zaten onun webcam'iyle bile kendinize basit bir Twitch yayını açabilirsiniz. Bu noktada aslında daha çok öne çıkan şey ses kalitesi arkadaşlar. Tamam, görüntü önemli ama görüntüyü bir şekilde elimizdeki cihazların, elimizdeki telefonların kamerasıyla ya da bilgisayarımızda yer alan web kamerasıyla çözebiliyoruz. Lakin iş ses kısmına geldiğinde bilgisayarımızdaki yerleştirilmiş mikrofon ya da telefonumuzun mikrofonu tatmin edici sesi vermeye yeterli olmuyor. Çünkü bu noktada işin içerisine pek çok etken giriyor. Aslında eğer bilgisayarınızda sağlam bir ses kartı yoksa arkadaşlar mikrofonunuz çok iyi olmuyor. Dolayısıyla bu noktada aslında harici bir mikrofona ihtiyacınız olduğunu söyleyebilirim sizlere. Tabii ki mikrofon fiyatlarına baktığınızda genel itibariyle işinizi görecek, yayınlarda size yardımcı olacak bir mikrofonun fiyatının 3000-4000 TL'den başladığını görüyorsunuz. Aslında Rampage bu noktada oyun severleri biraz daha böyle düşük bütçeli ve işlerini görebilecek bir ürün sunmak istemiş ve bu noktada Diyez'i çıkartmış. Peki Diyez nasıl? Biz testlerimizi yaptık arkadaşlar. Öncelikli olarak incelememize mikrofonumuzun tasarımıyla, üzerinde yer alan tuşların ne işe yaradığıyla vesaire başlayalım. Kutudan arkadaşlar Diyez direkt bu şekilde çıkıyor. Bakın bu şekilde bu standın üzerinde çıkıyor. Ama siz dilerseniz bu mikrofonu standtan çok basit bir şekilde ayırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu yanlarda vidalar var. Bu vidaları söktüğünüz anda siz bu mikrofonu bakın şu şekilde ayırabiliyorsunuz. Bu neden önemli? Altında bir pin girişi var arkadaşlar. Siz bunu dilerseniz bakın hemen şöyle çekeceğim. Bakın şöyle mikrofonluklar var. Bu mikrofonluklara hızlı bir şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Bu açıdan önemli. Ben bunu standıyla kullanamaz mıyım? Elbette kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde yine standa yerleştirebilirsiniz ki bence ayrıyetten bir mikrofon tutucu almanıza gerek yok. Ben çünkü standını gayet beğendim. Gayet kullanışlı. Yani şöyle hareket ettirebiliyorsunuz. Hareket tarafında size yeterli şeyi veriyor. Ayrıca hani tuşlar benim tersimde kalıyor derseniz direkt mikrofonu çıkartıp ters olarak da takabiliyorsunuz. Örneğin şu şekilde duruyor ya arkadaşlar. Çıkartıp direkt olarak ters bir şekilde de takabiliyorsunuz. Peki üzerindeki tuşlar ne işe yarıyor ve kurulumu nasıl oluyor? Diyez'in kurulumu son derece basit. Yani bilgisayarınızı açtınız. Bakın içinden şöyle bir tip C kablosu çıkıyor. Tip C kablosunu burada Diyez'in alt kısmındaki sokete yerleştiriyorsunuz ve USB kısmında bilgisayarınıza takıyorsunuz. Zaten bilgisayarınız direkt olarak bunu mikrofon olarak tanıyor ve herhangi bir ek yazılım yüklemeye gerek kalmadan bu mikrofonu bilgisayarınızda kullanabiliyorsunuz. Bilgisayarınız haricinde arkadaşlar yine bu mikrofonu Android üzerinden kullanacağınızı da sizlere söylemek isterim. Yalnız burada Android üzerinden kullanırken tip C tip C kablonuz olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu tip C'den USB ya da bir çevirici koyarsanız yine Android telefonunuz üzerinde de bu mikrofonu rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Gelelim bu mikrofonun bize sunduğu artılara. Burada arkadaşlar bir volüm tuşu var. Şurada görüyorsunuz. Bunu ayarlayarak sesinizin karşı tarafa ne kadar yüksek gidip ne kadar alçak gideceğini vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Hemen mikrofonun üzerinde bir tane tuş var. Bu tuşa eğer basarsanız arkadaşlar bu tuş çevredeki gürültüleri engellemeye, bastırmayı sağlıyor. Yani bunun bir gürültü engelleme tuşu olduğunu söyleyebilirim. Eğer çevrenizde böyle uğultu tarzı vesaire ufak gürültüler varsa bunları engelliyor. Gayet de başarılı. Ben fiyatına göre son derece başarılı buldum bu tuşu da. Hemen mikrofonun arka tarafında bir switch var arkadaşlar. Peki bu switch ne işe yarıyor? Burada bir cardioid modu var, bir de omni mod var arkadaşlar. Cardioid modunda daha çok böyle bireysel yayın yapacaksanız ya da podcast çekecekseniz, yani direkt olarak sadece sizin sesiniz karşı tarafa gitsin istiyorsunuz. Bir grup konuşması vesaire değil. O zaman bu modu seçebilirsiniz. Omni modu seçtiğinizde ise atıyorum bir online toplantıya gireceksiniz. İşte masa etrafındasınız. 5-6 kişi birden falan var böyle. Ya da bir grupsunuz ve bir ses kaydı alacaksınız. Bir şarkı söyleyeceksiniz. O zaman bu moda geçebilirsiniz. Bu mod her taraftan sesin eşit bir şekilde alınmasını sağlıyor. Ama dediğim gibi siz eğer kendi yayınınızı yapacaksınız, bir oyun yayını yapacaksınız ya da ne bileyim tek başınıza bir şarkı söyleyeceksiniz vesaire. O zaman direkt olarak cardioid moda geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve şuradaki ön taraftaki yine gürültü engelleme butonuna da bastığınızda o zaman sizin sesinizi kusursuz bir şekilde zaten mikrofon alıyor. Hemen mikrofonun üst kısmında Dokunmatik olarak iki tane tuşumuz bulunuyor. Bunlardan bir tanesi direkt olarak mikrofonu kapatma tuşu. Yani hızlı bir şekilde mikrofonu kapatmanız gerektiği o anda bir oyundasınız vesaire, hemen buna bastığınız zaman sesiniz kesiliyor arkadaşlar. Alttaki tuş ise mikrofon üzerindeki RGB aydınlatmayı kontrol etmenizi sağlıyor. Buradan basarak çeşitli şekilde RGB aydınlatma renkleri verebiliyorsunuz. Bu mikrofona zaten detaylarda da gördünüz. Mikrofonun hemen alt kısmında bir adet de kulaklık girişi var arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Dilerseniz kulaklığınızı buradaki girişten buna takarak direkt olarak sesi bu mikrofon üzerinden de alabiliyorsunuz. Tabi bunun ayarlarını sizin direkt bilgisayara girip arayüzden gerçekleştirmeniz gerekiyor. Yani ses arayüzünden direkt ses çıkışını yine mikrofon olarak ayarladığınızda mikrofon sesi direkt buradan kulaklıklara iletiyor. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Evet, mikrofonun kullanımı vesaire oldukça basit arkadaşlar. Peki bu mikrofon bizlere ne gibi özellikler sunuyor? Tabii günün sonunda bizler için önemli olan bu. Bir de tabii ki ses kayıt kalitesini merak ediyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ben bu mikrofonun özelliklerini size arkadaşlar bu mikrofondan aldığım sesle anlatacağım. Yani şimdiye kadar beni normal kameranın, daha doğrusu şu yaka mikrofonunun ses çıkışından duyuyordunuz. Şimdi ise bu mikrofonun sesinden duyacaksınız. Bu sayede mikrofonun ne derece kaliteli ses kaydı aldığını da 3 aşağı 5 yukarı anlayabilirsiniz diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda sesimi Rampage Diyez'den duyuyorsunuz. Bu mikrofonun örnekleme oranı arkadaşlar 192 kHz'e 24 bit, duyarlılık eksi 38 artı eksi 3 desibel. SN oranı 85 desibelden daha büyük arkadaşlar. Çalışma voltajı 5 volt, çalışma akımı 250 mA, frekans tepkisi ise 20 Hz ile 20 kHz arasında. Bozulma ise arkadaşlar %2'den daha düşük. Az önce de belirttiğim üzere bu mikrofonu Windows'ta, macOS'te, Android'de ya da iOS'te kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani baktığımız zaman son derece fonksiyonel bir mikrofon olduğunu söyleyebiliriz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ya da duyduğunuz gibi sesi bu mikrofondan aldım. Hatta şu anda gördüğünüz üzere RGB aydınlatmaları da yanıyor. Neden? Çünkü bilgisayara bağladım ve ses kaydı aldım. Dolayısıyla özellikleri de bu mikrofondan sizlere okumuş oldum. Fiyatına gelecek olursak arkadaşlar, bu mikrofonun hali hazırda internet üzerinde baktığımda ben 2000-2500 Türk Lirası arasında bir fiyatı vardı. Dediğim gibi rakipleriyle kıyasladığımızda oldukça uygun bir fiyat etiketine sahip. Az önce ses kalitesini de sizlere göstermek adına bir kayıt gerçekleştirdim. Şu anda mesela sesim bu mikrofondan alınıyor. Bu mikrofonun değeri atıyorum aldığımızda 6-7 bin Türk Lirası civarındaydı ve yaka mikrofonu arkadaşlar. Bu mikrofon ise 2000 lira ve bir yayıncı mikrofonu olarak geçiyor. Bu noktada kısas size ait.
Eğer bu yayıncı mikrofonun sesi sizi tatmin ettiyse fiyatına göre bence oldukça avantajlı. Tabi diyebilirsiniz ya ben bu sesi beğenmedim, daha kaliteli bir şey arıyorum. O zaman da fiyat kalibresi biraz daha yukarıya doğru gidiyor. Yani mikrofon denildiği zaman arkadaşlar ne kadar paranız varsa o kadar pahalı bir mikrofon almanız mümkün. Ama dediğim gibi yayıncılığa yeni başlayacaksanız ve bu iş için sınırlı bir bütçeniz varsa bu mikrofon hem görsellik açısından hem de deneyim ve sunduğu özellikler açısından bence değerlendirilebilecek bir ürün. Eğer bu cihaz hakkında kafanıza takılan herhangi bir soru işareti varsa bu videonun altında bizlerle yorum olarak paylaşabilirsiniz. Bizler de yine elimizden geldiğince sizlere destek olmaya çalışacağız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın.